Merhaba, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? <coughs> Ee, birazcık hastalandım galiba. Ama sanki de. Fıstık, sen de hastan, hastalandın mı? Yum yum. Ben ne ya? Ha, sen mi? Evet ya, ben annemiyim. Hmm. Bari birazcık. Hmm, annem nereye gitmiş ama. Bu ne? Hı, şeker yazıyor. Hmm, bence şeker. Ama o gerçek şeker ne yazdığını bilmiyorum ama ben bunu şeker. Aa, çok güzel. Num num num. Hmm. Hmm, yapıştırıcı gibi. Dadı da yapıştırıcı gibi. Ya da o yapıştırıcı olsun. Ama bilmiyordum. Hmm, başkaları da kalıp. O şeker değildi. Neydi? Oh, tabii ki de lollipop. Lollipop, yay! E, loli. <laughs> Loli. Canım benim. Ne oldu kuzum? Anne. Boğazım ağrıyor. Ha, aşkım gelir misin? Ne oldu? Konuşamıyor. Ne? Bu, bu, boğazımda bir şey kaldı. Kız ölecek, ölecek. Çabuk hastaneye. Sesim sanki çok kötü. Wee woo, wee woo, wee woo, wee woo. Wee woo, wee woo, wee woo, wee woo, wee woo. Taksi çabuk. Çocuk ölüyor. Çocuk mu? Çocuk mu ölüyor? Evet evet, çabuk. Tamam. Kuzum iyi misin canım? Su mu? Ronaldo mu? Çabuk. Tamam tamam tamam.
Çocuğumuz boğazı ağrıyor. Bu çok acil durum. Çocukların için çok acil. Kaç tane doktor? Ah bilmiyorum. Bence beş tane. Hmm, ne diyor bu? Az önce tıkırtı tıkırtı sesler duydum. De çabuk çabuk çabuk. Ne oldu? Bir çocuk mu? Evet, boğazı arıyor ve konuşamıyor. Hayır, bu çok acil durum o kadar. Ben bu hiç küçükken hastalandım. Yakalanmadım. Yakalanmadım. O yakalandı. Nasıl bilmiyorum olduğunu. Ama anne babası söyledi. Tamam. Kaç tane doktor? Başka bakalım. Üç. Hmm. Bir dakika, başkaları aklıma gelsin. Beş tane. İki tane kaldı. Ee, başka neydi? İsmi Roligan mıydı? Hmm. Bir dakika, YouTube'a yazayım. Roli. Lori. Başka? No. Unuttum. Ya neydi ismi onun? Lori. Hı hı. G Gori. Loli Gori. Bu ne ya? Bir şey gelmedi. Ya ne o zaman bilmiyorum. Ya biri bul. Roligan. Lali G. Lali G buraya hemen gel. Hmm, ne o? Çocuk mu? Evet çocuk. Ben de yine yapmam gerekiyor. Daha bitmedi. Daha beş. Beşini bulmamız gerekiyor. Evet. Ben de Hı. Tamam. Üç yeter. Evet. Hmm. Boğazını bir açsın. Tamam.
Hayır yapma yapma. Bu ne? O ne ya? A, bu ne? Bir gelsene. Geliyoruz. Geldim. A, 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 a. Bu ne? Bir dakika ben bakayım. Ne ne? Bir dakika ilk defa görüyorum. Fotoğrafı çekeyim. Hı? Bu hastalığın yani boğazında bir şey yapıştığını görüyor anlamı geliyor. Uzun süre kalırsa onlardan hmm, neydi ya? Böcek olur. Hemen hemen çıkart onu. Neden? Böcek oluyor sonra birkaç gün. Tamam. Tamam. Çıkart. Çıkartamadın. Ben çıkartayım. Çıkart. Ya bu salon yine burada ne işi var? Bilmiyorum. Hmm. Nasıl kokuyor? Ya sen de her şeyi kokluyorsun. Ne yapayım? Çok kötü. Çöpe atayım. Allah Allah ya. Ya hala. Benim, benim kalbim neden bakmadın? Çabuk. Kalbinde bir siyah şey var. Böcek o. Çok iğrenç. Çok büyük. Ne kadar? Tam kafama kadar. Yani sen onu yemezsin. Yiyebilirim. Iy, iğrenç misin? Nesin adam? Hadi. Anne, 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 anneye söylesen. Tamam. Ne oldu? Kızım iyi mi? Kızım iyi mi? İyi mi? Hayır. Maalesef kızımızda kalbi de bir büyük kafa kadar bir böcek siyah. Ne? Bilmiyorum nasıl olduğunu. Allah Allah. Ben şeylere bakayım. Hadi, hadi, hadi o küçük şey ne yok bir.
İşte burada. Au. Ya niye ağzına koydun? Hı hı. Ne oldu? Az kalsın boğazıma gidiyordu salak. Salak ya. Tövbe estağfurullah. Çıkıyor çıkıyor. Ne? Ay, o ne ya? Çok büyük. Evet. Dın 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 çöpe. Üstüne o kadar çok fazla, o kadar dünyadaki en fazla şeyleri koydum. Oh, ay, ay korktum ya. Annesi. Aa, telefon nereden çıktı lan? Koyayım bari. Lan ha, çantadaydı. Ne oldu yani, salak mı oldu? <laughs> Oğlum sen sus. Tamam. Bu sesler ne? Evet galiba oldu. Oldu. Anne baba. Anne baba. Neredesiniz? Annemi istiyorum. <laughs> Daha bitmedi. Ama uykusu gelmiş kız. Hmm. Acaba öldü mü? Bilmiyorum. Tamam. A, bu arada bir dakika. Kızım, yavrum. Hayatta kalabildiğin için onun için bir tane sen can yaptı. İşte bu can. O ne güzel. Hadi. Hı, tamam. Şurasını yapalım. İyileşti. Anne baba nerede? Anne baba şu anda sizi bekliyor. Ben mi? Ama benim uykum geldi. Hadi uyu. Tamam. Sonra kalkayım. Gelebilirsiniz. Hah, hah. Yavrum, yavrum, canım. Canım kızım benim. İyi misin?
Hmm, anne. Gel sana gerçeği söyleyeyim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu şekerim? Ben aslında yapıştırıcı yedim. Bak çok tehlikeli. Canım istedi. <laughs> Ama ben onu şeker sanmıştım. Birazcık hastalandım. Onu yediğim zaman daha hastalandım. Aa kuzum, bir daha yapıştırıcı yeme. Bir de, bir de sana çanta alırım. Aa çok güzel. Benim kaç tane kaç tane çantam var, şunu çıkartayım. Bu kız nereye gidiyor? Hadi bay bay, ben gittim. Ee, canım niye sen kaçmıştın? Anne canım istedi. Hadi uyu bakalım. İyi geceler, iyi geceler. Bu video eğer bu video on bin like gelirse ben biliyor musunuz ne yaparım? Bunlar yatıyor. Sadece bunlar sizinle konuşacak. Hadi bay bay.